Peygamber Efendimizin bize bu dinin ahlakından özellik olarak tanıttığı hayâ, yani utanma duygusu üzerinde duralım. Çünkü günümüzde hayâ duygusu özellikle Müslüman halkımızdan, ailelerimizden, çocuklarımızdan, gençlerimizden kaldırılmaya çalışılan bir özellik. Bunu görüyoruz. Hayâ duygusu, utanma duygusu, dinimizin övdüğü, Peygamber Efendimizin övdüğü ve hayır getirdiği, hayırlı olduğu, imandan bir şube olduğunu söylediği hayâ duygusunun, utanma duygusunun yıkılmaya, yırtılmaya çalışıldığını görüyoruz. Buna karşı hepimiz dikkatli olmalıyız. Peygamber Efendimiz bir anne baba çocuğuna güzel ahlaktan daha güzel bir miras bırakamaz buyuruyor ya. Bizler işte şu güzel çocuklarımızı, gençlerimizi büyüten, yetiştiren anne babaları olarak onlara utanma duygusunun, ben şu davranışı yaparsam Allah'ım ne der? Ben şu davranışı yaparsam çevrem ne der? Ve ben şu davranışı yaparsam kendimle, inancımla, imanımla zıtlaşır mıyım, ona aykırı davranmış mı olurum diye kendisini sorgulama özelliğini çocuklarımıza, gençlerimize vermeliyiz. Bu çok önemli. Bu duyguyu kaybeden insanın, bu duyguyu kendisinden uzaklaştıran insanın yapamayacağı kötülük yoktur. Hayâ duygusunu, utanma duygusunu, Allah'ı sevme ve ondan gereği gibi çekinme duygusunu kaybeden bir insanın yapamayacağı kötülük yoktur. İşte şöyle bir gün, sadece her gün değil, bir gün şöyle bir haberlere baksak, bir gün elimize bir gazete alsak, hemen bununla ilgili haberleri, olayları görmeye başlıyoruz. Şu ülkede yaşayan, sorsan da Müslümanım diyecek bir insan öyle davranışlar yapıyor ki şurada anlatmaya, okumaya, söylemeye yüzümüz kızarır. Bunların hepsini hepiniz görüyorsunuz. Başkasının malına, canına, ırzına, namusuna saldıran insanları ve ilgili haberleri hep televizyondan, gazeteden takip ediyoruz. İşte bunlar hep İman duygusunun ve Peygamber Efendimizin imandan bir şubedir diye tanımladığı hayanın kaybedilmesinin bir sonucu. Buna karşı hepimiz dikkatli olmalıyız. Haya ne demek peki? Bir sözlük anlamına bakalım. Utanma, çekinme, ar, edep, namus, iffet. Allah korkusuyla günah işlemekten kaçınma veya Allah'ım beni böyle güzel yaratmış, böyle güzel imkanlar vermiş, beni en şerefli insan olarak yaratmış diye düşünüp onu kırmaktan, Allah'ı üzmekten, Allah'ı kızgınlığını almaktan korkarak ona göre dikkatli bir hayat yaşamak. Buna aynı zamanda takva deniyor. Takva. İşte bu çok önemli. Çirkin davranışlardan bir insanın kendisinin rahatsız olması, o kötü davranışı yapmaktan huzursuzluk duyması, bunlar hep haya duygusunun birer neticesi. Edebe aykırı olan olaylar meydana gelince kalbin bundan üzüntü duyması, bunları yapmaktan utanmak hep haya duygusunun birer sonucu. İslam bilginleri hayayı, yani utanmayı üç çeşide ayırıyorlar. Birincisi Allah'a karşı haya. Allah'tan utanmak. Ben şu davranışı yaparsam, ben bu yanlış davranışı yaparsam, ne yaptığımı gören, ne söylüyorsam işiten, nerede isem bilen Allah bu davranışıma ne der diye insanın bir kendini hesaba çekmesi. Bunu başarabilen insan zaten her yerde kendine dikkat eder. Her zaman kendine dikkat eder. İşte bizden dinimiz böyle yüksek özellikte, böyle güzel huyda bir insan olmamızı her zaman ister. Her zaman kendisini Allah'ın gördüğünü bilen bir insan hiç başkasının malına, canına, ırzına, namusuna zarar verir mi? Veremez, değil mi? Çünkü her zaman beni Allah'ım görüyor diye inanıyor. Her zaman için Allah ne yaparsam biliyor diye inanıyor ve ona göre güzel davranır. İkincisi, hayanın ikinci çeşidi insanlara karşı haya. Ben bu davranışı yaparsam annem, babam, komşum, akrabam, yakınım ne der? Bu da önemli. Şu günümüzde yine duyuyoruz haberleri, komşusuna her çeşit verilen sıkıntı. Daha dün akşam yine haberlerde gördük. Akrabasından İki insanı bıçaklayarak hem de çok feci bir şekilde öldürüyor bir insan akrabasını. Onun da altında daha başka nice nedenler. Bakın hep ben şu davranışı yaparsam Allah'ım ne der duygusunun olmaması. Ben bu davranışı yaparsam insanlar, akrabam, çevrem ne der diye insanın kendisini sorgulamamasının bir neticesi. İşte bu duygular kaybedilince bakın toplumda sayısız kötülükler, sayısız dertler meydana geliyor. Hayanın üçüncü çeşidi de kişinin kendisine karşı hayası, kendisinden utanması. Yani kendimizi düşünelim, ben Müslümanım, Allah beni görüyor, duyuyor, biliyor diye inanıyorum. Ama bu inancımla yakışmayan davranışlarda bulunuyorum. Biliyorum ki mesela Allah zinayı yasakladı. Evli olmadığın insanla, evli olmadığın karşı cinsle ilişkiyi yasakladı. Sen bunu bile bile kalkıp bu davranışı yaparsan ne yapıyorsun? Hem Allah'a karşı, hem toplumuna karşı, hem de kendine karşı hayasızlık yapıyorsun. Bu noktada da Peygamberimizin bir hadisi var. Buyurur ki, zina eden adam zina ederken Allah'a inanarak zina etmez. Yani bir Müslümanın kendisini Allah'ın gördüğünü bilerek, duyarak, inanarak o haram davranışı yapması mümkün değildir. Yapıyorsa demek ki bir şekilde imanına o anda sıkıntı gelmiş. İşte bu çok önemli. Bu noktada hepimiz dikkatli olmalıyız. Peygamberimiz buyuruyor ki, her dinin bir ahlakı vardır. İslam'ın da ahlakı hayadır. Yani dinimiz, Peygamberimiz bizden haya duygusu ile vasıflanmamızı istiyor. Biz de haya duygusunun, utanma duygusunun var olmasını istiyor. Ve sizlere yine bazen hatırlattığımız hadis-i şerifinde de buyuruyor ki, iman yetmiş küsür şubedir. En yüksek derecesi la ilahe illallah demek. Yani Allah'tan başka hiçbir ilah yok. Buna inanmak, en aşağı derecesi de yoldan insanlara sıkıntı veren şeyleri kaldırmaktır. Ve devamla buyuruyor ki, haya da imandan bir şube. Yani Müslümanım diyen bir insanda mutlaka utanma duygusu da bulunmalı. Bu çok önemli. Olgun bir mümin olması için bir insanın mutlaka Kendisini hayâ duygusuyla frenlediği zamanlar olmalı. Her zaman için hayâ duygusu yanlış davranışlara karşı, haramlara karşı, günahlara karşı insana bir koruyucu engel olmalı. Bu önemli. Şimdi çok önemli bir sözünü sizlere yine hatırlatacağız Peygamber Efendimizin. Bu hadisindeki davranışı şu günümüzde de görüyoruz bazı insanlarda. Bir gün bir sahabinin, yani Peygamber Efendimizin zamanında yaşayan insanlardan birisinin kardeşine çok utangaç olduğu için azarladığını görüyor. Diyor ki o insan, niye bu kadar utanıyorsun, bırak bu kadar utanmayı, böyle yapma dediğini duyuyor Peygamber Efendimiz. Bunun üzerine o şahsa diyor ki, bırak onu, hayâ imandandır. Bu olayın benzerini hep günümüzde de görüyoruz, duyuyoruz. Mesela yanlış bir davranış. Özellikle şu günümüzde çok yaygın. Diziler aracılığıyla da bu yaygınlaştırılıyor. Hani kız erkek arkadaşlığı. Bir diziye bakıyorsun, evli olmayan, nişanlı olmayan gençler o evli gibi hayat yaşıyor dizilerde. Ve bu da hem de övülüyor. Sonra bakıyorsun sağda solda bazı Müslümanlıktan az bilgisi olan insan bu davranışı yapmaktan çekinen kardeşine, gence diyor ki ya bırak, millet neler yapıyor, utanma, boş ver diyor. Bak. Peygamberimizin burada o sahabeyi uyarmasına benzer bir davranışla biz de bu günümüzün böyle davranan insanlarını uyarmalıyız. Hayâ imandandır. Utanma duygusu imandandır. O dizilerde bize reklamı yapılan ahlaksızlık, o dizilerde bize reklamı yapılan flört, kız erkek arkadaşlığı, nikahsız yaşama kesinlikle dinimizin hoş görmediği bir davranıştır. Diziler bunun reklamını yapsa da bu utanılacak bir durumdur. Müslümanın bunlarla işi olmaz. Gençlerimize, çocuklarımıza bu noktada gereken eğitimi vermeliyiz. Bu noktada gerçekten çok dertliyiz. Çok sıkıntılı, bu toplumun kanayan bir yarası. Üniversiteden bir genç Diyanet İşleri Başkanı'na mektup yazıyor. Diyor ki, hocam burada çok sıkıntı var. Üniversite gençleri arasında zina, nikahsız yaşama çok yaygınlaşıyor. Bu konuda siz gereken görevinizi yapıyor musunuz diye Diyanet İşleri Başkanı'na soruyor. Dikkat edelim.
Maalesef şu günümüzde zina, fuhuş, ahlaksızlık, evlilik dışı ilişki çok yaygınlaşıyor. Televizyon yayınları, uydu yayınları, internet yayınlarının olumsuz etkisi, bunun sebebiyle maalesef zina çok yaygınlaşıyor. Aman ha, kulağımıza küpe edelim. Zina çok büyük bir haramdır. Allah'ın yasakladığı bir haramdır. Dinimiz insanın cinsi ihtiyacını görmesi için evliliği meşru kılmış. Evliliğe izin vermiş. Gönlünün yattığı, sevdiğin bir hanımla evlen. O zaman bu ihtiyacını buradan gör. Ama zina kesinlikle haram dinimizde. Şu günümüzün bizlere pompaladığı ahlaksızlıklardan, zinadan, gayrimeşru ilişkiden uzak duralım. Biz Müslümanız. Müslümanın kendi kimliği vardır. Müslümanın kimliğine göre zina en büyük günahlardandır. Bundan uzak duralım. Peygamber Efendimizin bir anne babanın çocuğuna en güzel miras olarak bırakacağını bize söylediği güzel ahlakı çocuklarımıza, gençlerimize verelim. İşte bu güzel ahlakın çeşitlerinden birisi de utanma duygusu. Utanma duygusunu aman çocuklarımız, gençlerimiz kaybetmesin. Bu televizyonlardaki dizilerde, yarışmalarda ve sanatçı olarak tanıtılan kişilerde dikkat edin, özellikle bir nokta çok öne çıkıyor. Buna tabii bütün sanatçılar değil, bazıları, çok saygın sanatçılarımız var. Çok değerli sanatçılarımız var ama bazı dizilerde, bazı oyunlarda, bazı yarışmalarda bakın bir nokta çok öne çıkıyor. Ve bazı filmlerde kim en çok küfür ederse, kim en çok ahlaksızlık yaparsa sanki o başarılı gibi takdim ediliyor. Kimsenin yapamadığı ahlaksızlığı yapan, kimsenin yapamadığı kadar çok küfür eden sanki en büyük sanatçıymış gibi bazı yerlerde reklam ediliyor. Buna dikkat edelim. Gençlerimizin, çocuklarımızın bunlardan etkilenmesine engel olalım. Utanma duygusunun bizim dinimizin önemli bir ahlak ilkesi olduğunu gençlerimize hatırlatalım. Ve bakınız bu noktada Peygamberimiz ne buyuruyor?
Allah'tan gereği gibi hayâ ediniz diyor ashabına, arkadaşlarına. Onlar da diyorlar ki ya Resulallah, Allah'tan nasıl gereği gibi hayâ edebiliriz diye soruyorlar. O da buyuruyor ki başını ve başında bulunan organlarını, karnını ve karnına bağlı organlarını koruyan, Allah ne emrettiyse onları, o organlarını kullanırken dikkatli olan insan ve dünya hayatının süsüne kendini kaptırmayan insan, ölümü ve çürüyüp yok olacağını unutmayan insan Allah'tan gereği gibi hayâ etmiş olur buyuruyor. Onun için hayatımızı yaşarken ben şu davranışı yaparsam Allah'ım ne der diye kendimizi sorgulamalıyız. İki, ben şu davranışı yaparsam çevrem, insanlar ne der diye kendimizi sorgulamalıyız. Üç, ben Müslümanım, Müslüman bu davranışı yaparsa doğru mudur, yanlış mıdır diye her zaman kendimizi sorgulamalıyız. Kendimizi sorgulama özelliğimizi her zaman kendimizde bulundurmalıyız. Allah hepimize en güzel şekilde İslam ahlakına sahip olan, hayâ duygusuna sahip olan, sevdiği kullarından olmayı nasip eylesin. El Fatiha.